2026 Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubunda Almanya, deplasmanda Lüksemburg ile karşılaştı. Lüksemburg stadında oynanan mücadeleyi Almanlar 2-0 kazandı. Almanya'nın ilk golünün asisti mücadeleye ilk 11'de başlayan Leroy Sane'den geldi. Sane, 80. dakikada yerini Juling'e bıraktı. Galatasaray'ın Alman yıldızı sarı kırmızılılara transferi sonrası ilk kez milli davet almıştı. Sane'nin Lüksemburg maçı istatistikleri şöyle: asist, 1 kilit pas, 2 pas, 30/34 uzun pas, 1/2 RCS topla buluşma, 4 çalım, 1/2 uzaklaştırma, 1 pas arası, 1 ikili mücadele, 3/7 hava topu, 1/1 sahipsiz top kazanma, 3 maç sonu açıklaması. Sane, maçın ardından açıklamalarda bulundu: "Dünya Kupası kapıda. Bu benim en büyük hedefim. Her şeyimizi vermek zorundayız, o yüzden Nagelsmann'ın mesajlarını doğru buluyorum. Konsantreyim ve en iyisini yapmaya çalışıyorum. Hoca bana hem sevgi veriyor hem sert bir tavrı var, birbirimizi iyi tanıyoruz. Burası milli takım, burada herkes olmak istiyor. Burada olmaktan ve takımla birlikte olmaktan çok mutluyum. Büyük hedeflerim var, asist yaparak hocanın güvenini karşıladığım için mutluyum. Nagelsmann ile çok iyi tanışıyoruz. Aramız çok iyi, benimle ilgili söyledikleri aslında herkese verdiği bir mesaj." KAPTANDAN destek. Almanya milli takım kaptanı Jonathan Tah da Sane hakkında açıklama yaptı. "Leroy Sane hepimizin bildiği gibi son derece iyi bir oyuncu, takıma çok ama çok şey katabilen biri. Ve çok çalışıyor, antrenmanlarda da sizin göremediğiniz kısımlarda da." Hocasından açıklama geldi. Almanya milli takımının teknik direktörü Julian Nagelsmann, Sane'nin performansına dair yorum yaptı. "Sane ilk golde muazzam bir asist yaptı, ikinci golde de çok iyi bir katkı verdi. Çok iyi bir milli maç çıkardı kesinlikle. Bugün o asisti yaptığı için çok sevindim. Sanırım ikinci golü de o başlatıyor. Yani, evet, Leroy'un bunu başarması harika."